Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çiftlik kuruyoruz abi. Hay Day bu kanalımızın ilk videosu. Sizinle beraber burada oyun oynamak için toplandık arkadaşlar. Ses ayarlarına bakayım be abi. Tamamdır arkadaşlar. Tavuklarımızın yumurtasını toplayalım. Bu arada ilk videom aşırı heyecanlıyım. Bir yanlışım olursa kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü ilk videonun kusuru olmaz. Helal edin arkadaşlar. Dedim baktım ne oynayayım ne oynayayım. Hay Day oynayayım dedim arkadaşlar. Sizinle beraber şurada Hay Day oynayacağız abi. Şöyle hızlı hızlı yerleştirelim. Hay Day'i daha önceden oynamıştım ama ilk defa video çekiyorum. Arkadaşlar ben parmağımı kırdım. Elim alçıda olduğu için arkadaşlar. O yüzden abi evde sıkılıyordum. Dedim ne yapsam ne yapsam. YouTuber olmak istiyordum her zaman. Dedim YouTube kanalı açacağım kendime. Bedirhan Oyunda arkadaşlar. Bu arada ismim Bedirhan. İlk şeyleri yaptım arkadaşlar oyunun. Sonra beklemeye başladım. Ya ben ne yapayım ya? Sen burayı yok gösteriyorsun da. İnşallah videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Neyimiz var abi? Hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Ekmeğimiz olsun abi. Tavuklara yemini verelim abi. Tamamdır, tavuklarımız doydu arkadaşlar. Umarım videomuz hoşumuza gider. Video kaydediyor arkadaşlar. Videolar genelde 10-15 dakika falan olacak abi. Her videomuz 15 dakika olacak arkadaşlar. Çoğu oyunun videosunu çekmeye çalışacağım. Sıfırdan çiftlik kuruyoruz abi. Hay Day. Arkadaşlar Brawl Stars'a da ben normalde Brawl Stars pek oynamadım. Bilmiyorum arkadaşlar Brawl Stars'ı. Brawl Stars videosu çekeceğim abi. PUBG Mobile çekeceğim. Çoğu oyunun videosunu çekeceğim arkadaşlar.
Abi hadi ama ya. Neydi de böyle bir sıkıntı var, bayağı bekliyoruz abi ya. Başka arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Çünkü gelişmemiz lazım. Bunda da sizin çok büyük destekleriniz var. Arkadaşlar böyle şey koyarız abi. Bir diyemedim, özür dilerim arkadaşlar. Kendimize bir hedef koyarız arkadaşlar. 100, 200 abonede bir gerçek hayat vlog çekerim abi. Ne oldu abi? Neresi açıldı arkadaşlar? Ha şey açıldı abi. Kamyonet açıldı. Hadi ama oyun. Farming Simulator falan da çekerim arkadaşlar tabi siz isterseniz. İstemezseniz abi çekmeyiz abi. Gel bakalım, gel bakalım. Hoş geldin abla. Abi ben şu iki yumurtayı bir göndereyim. Sen ne istiyorsun? Enfes koku. Evet. Tabi al bakalım diyelim abi. Puan kazanalım. Düt düt. Ne istiyor abi? Bir yumurta, buğday. Bunu da göndereceğim arkadaşlar. Ben bunları halledip geleyim abi. Arkadaşlar kamyonun birini daha gönderdim. Sonra normalde daha geç açacaktım ama size dayanamadım abi. İnşallah gelişiriz arkadaşlar. Güzel bir kanal yaparız bu kanalı. Abi şöyle şöyle ekelim abi. Abi şunu da şuraya koy. Şöyle bu yani ha değişiyor mu? Değişiyor abi. Bunu buraya koydum. Ne diyorsun abi sen? Ne verdin abi? Takla vermiş. Bu kasabadaki tazeliğin ürünlerimizi. Abi bizden ne istiyor abi? Ekmek istiyor. 58 saniyesi kalmış. Beklerim ben abi. Niye şey yapayım ki? Soya fasulyesi ekeceğim abi. Arkadaşlar mobilden oynuyorum. Bilgisayardan oynamıyorum. Arkadaşlar bilgisayarım da var da ben pek bilgisayardan yalan konuşmak gibi olmasını anlamıyorum abi. Tabi belli bir şey yaptıktan sonra bilgisayarım da o kadar iyi değil. Yenileriz abi. Tabi siz abone olursanız, like atarsanız, kanalımız gelişirse kanalımız inşallah gelişir abi. 6 tane abonesi var abi.
İnşallah daha gelişmiş oluruz. Video kaydı yapıyor mu? 6 dakika oluyor abi. Tavuklar burada. Ekmek hadi. Abi. Hemen hızlı hızlı yapacağım abi işleri. Abi şuradan bir tane daha teslimat tamamlayacağım. Aa, Greg geliyor abi. Arkadaşları ziyaret etmeye geliyor herhalde. Hoş geldin. Greg'in çiftliğine gidelim. Mahalle dükkanında kullanamıyoruz herhalde abi. Kullanabiliyoruz mu? Greg'in her şeyini alalım abi. Pek bakmadım ne var da. Abi neyse ne Greg ya ben. Hemen bakalım abi. Buğdayı göndersem mi abi? Buğdayımız çıkıyor zaten. Buğdayı gönder abi. Bu neymiş abi? 2 buğday daha istiyor. Hallederiz. Hallederiz bunu. 5 seviyeyiz. 6. seviyede inek gelecek. Süt gelecek abi. Bu durum bizim işimizi kolaylaştırıyor. Bu videoyu 10-12 dakika falan yapacağım arkadaşlar. Çünkü 15 dakika falan yapmayacağım. Bugün 3 tane video atacağım. 1-2 video atarım. Bunu atarım arkadaşlar. Bir Hay Day videosu, bir de ne atarım bilmiyorum abi ya. Hangi videoyu atsam bilmiyorum. Şunu da göndereyim abi. Sonra ben buraya soya fasulyesi ekeceğim bir tane. Çok yerleri kötü oldu ama bunları düzenleriz abi. Siz olunca her şeyi yaparız abi. Siz yeter ki like atın, abone olun abi ya. Bu arada demişken like atıp hala abone olmadıysanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen gelişmemiz için. E abi ne var abi ya? Ben niye geldim buraya abi? Greg'in çiftliği de kaç seviye? 151 seviye ya. İyiymiş bayağı. Gel bakalım kamyon kardeş. Oo, inek geldi abi. Bugün abi 7 seviye olunca bu videoyu kapatabilirim abi. Çünkü bence ideal. İdeal bence. Konuşamıyorum arkadaşlar ya. Şöyle inekleri alalım, koyalım. Paramız var mı bizim abi? Dur şu mandırayı da koyalım da. Abi ne diyor? İnek. Bir dakika. Çok karışık ya.
Ha, tamamdır abi. Şöyle ya da ineklerimizi de doyuralım abi. İnek katamıyoruz. Mısırla şey istiyor abi. 7 seviyede gazete açılacak abi. Videomuz 10 dakika olmuş 7 seviyede. Ya 12 dakika 13 dakika yaparım abi. Arkadaşlar kusura bakmayın. Çok iyi video çekemiyorum abi. İlk videom, çok heyecanlıyım. Bilmiyorum arkadaşlar ya. İnşallah güzel olur abi. Hemen bakalım Greg geliyor. Mesaj kutumuza bakalım. Bunlar neymiş abi? Bedirhan Oyunda. Bedirhan Oyunda kanalına abone olun. Al bakalım, al hadi al. Abi, puan bari kazanalım arkadaşlar ya. Şunlardan az daha ek abi buğday. Greg gidiyor. Buradan buğday istiyor abi. Yumurta istiyor. Ekmek, mısır falan satamam abi şu an. Abi sana bir tane daha vereceğim. Bu neymiş? Açalım ya. Belki güzel bir şey çıkar. Bir daha. İyidir. Buralar yükselteceğiz mi abi? Burada biri tamam. Burada da biri tamam. Halledeceğiz. Videomuz 10 dakika 31 saniye. İyidir abi. Bakalım oluyor mu abi? İnşallah video güzel olur. Güzel izlenme yakalarsak böyle. Yani ne bileyim 20 izlenme, 30 izlenme. Arkadaşlar bundan önce bir tane kanalım vardı. Ama o kanalı yapamadım abi. İleri taşıyamadım arkadaşlar. Ben de yeni bir kanal açtım. Yeni bir şans istedim. O kanala video da atmadım arkadaşlar ya. Neyse pek atmadım. Ama şu an bu kanala düzenli olarak video atmaya çalışacağım abi. Gerekirse stok video yapacağım. Okula gidebiliyorum arkadaşlar. Okula gidiyorum çünkü arkadaşlar. Öğrenci olduğum için yapmaya çalışacağım abi. Bakalım kaç dakika olmuş. Şu buğdayları hasat edelim. Ondan sonra bu videoyu kapatalım ya. Bu video az kısa oldu da. Ne bileyim yani arkadaşlar ya. Heyecan, aşırı heyecanlıyım o yüzden. Hemen şöyle bakalım. Tavuk yemi var abi. İnek yemi yapmam lazım benim.
Ve arkadaşlar, yavaştan videonun sonuna gelelim. Düşüncelerinizi yoruma yazın arkadaşlar. Lütfen beğeni atıp abone olun kanalımıza. Sizlerden abi çok bir şey istemiyorum. Like, abone olun. Gelişelim lütfen arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.